Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bir yazılı döneminde daha sizlerle birlikteyiz. Sizleri yalnız bırakmamaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere yazılı sınavlarınızda yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Şimdi sırada arkadaşlar ikinci dönem birinci yazılı e, örneğimiz var. Burada arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde dinleyip notlar alabilirseniz eğer sınavdan da yüz almamak hiç elde bile değil. Yani gayet basit bir şekilde sınavınızdan çok yüksek notlar alabileceğinizi düşünüyoruz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Doğru yanlış sorularımız var. Burada kaç taneymiş? sekiz tane. Her biri üç puan değerinde ve yirmi dört puan bu sayfadan alabiliriz. Benzer sorular, benzer sayfalar sınavınızda da karşınıza gelecektir. Ben kalemlerimi hazırlıyorum bu arada. Siz de sayfayı okumaya başlayabilirsiniz. Hemen şimdiden belki de başlamışsınızdır soruları çözmeye. Bu arada durdurup da kendinizi deneyebilirsiniz. Durdur çöz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz A şıkkında diyor ki çözeltiler heterojen karışımlardır. Yanlış oluyor arkadaşlar. Çünkü çözeltiler homojen karışımlar olacak. Mesela şekerli su. Suyun içerisine şeker attınız ya da tuz attınız diyelim. Bunu karıştırdığınızda şeker ya da tuz sanki böyle suyun içerisinde kayboluyor değil mi? Böyle tek bir madde gibi görünmeye başladığı için su homojen karışım dememiz gerekiyor çözelti için. Bileşikler sembolle, elementler ise formülle gösterilir demiş arkadaşlar. Bu da yanlış. Tam tersi olacak. Bileşikleri biz formülle gösterirken elementleri ise sembolle göstermemiz gerekiyor. Örnek verecek olursak mesela suyun e, bileşik formülü arkadaşlar H iki O'dur değil mi? Bakın bu su bileşiğidir. Ya da karbondioksit. Bu yine bizim bakın oksijen alıp dışarıya verdiğimiz karbondioksit gazı gibi arkadaşlar. E, bunu da gaz olarak düşünelim. Karbondioksit gazı. Ama mesela elementlerden örnek verecek olursak örnek veriyoruz. Hidrojen elementi, sonra helyum elementi, işte magnezyum elementi gibi bakın bunlar sembolle gösteriliyor ama burada formülize ederken bakın rakamlar da kullanabiliyoruz. İki tane hidrojen, bir tane oksijen olduğunu gösteriyor. Burada işte karbondioksit dediğimizde bir karbon, iki tane oksijen olduğunu falan gösteriyor. Bunlar da bakın bize bileşik olduğunu veren, ifade eden kavramlar diyebiliriz. Bu açıklamadan sonra C seçeneğine geçtik. Tuzlu su karışımı arkadaşlar ayrıştırmak için ne yapabiliriz? Buharlaştırma yöntemini kullanabiliriz. Bu doğru bir ifade. Harika, devam ediyoruz. Ve P sembolü ile gösterilen element potasyum mudur arkadaşlar? Aman dikkat. Genellikle öğrenciler buralarda hatalar yapıyorlar. P ile gösterilen arkadaşlar fosfor elementi olacak.
E, potasyumun simgesi ise arkadaşlar K ile gösterilecek arkadaşlar. K ile gösterilen potasyum elementidir dememiz gerekiyor. Koyu renkli yüzeyler ışığı çok soğurur. Düşündünüz mü hiç biz yaz aylarında genellikle havalar sıcakken neden böyle açık renkli beyaz böyle ya da beyaza yakın tonlarda elbiseler giyiyoruz? Bunun sebebi arkadaşlar açık renkli yüzeylerin ışığı daha fazla yansıtmasıdır. Ama koyu renkli yüzeyler mesela beyaz ve kahverengi iki yüzey verilmiş. Burada ışığı daha fazla soğurup bakın buradan gelen güneş ışınları var buraya. Her ikisine de mesela güneş ışınları geliyor diyelim. Bu gelen güneş ışınları arkadaşlar kahverengi yüzeyde daha fazla soğurulma gerçekleştireceği için burada soğurulur. Ve kahverengi yüzey daha fazla ısınır. Daha çok ısınır diyelim. Beyaz yüzey ise burada koyu renkli ya da koyu yüzeylere göre daha fazla yansıtma olayı gerçekleşeceği için burada gelen ışınların büyük bir çoğunluğu yansır ve bu yüzey daha az ısınır arkadaşlar. Daha az ısınır koyu yüzeylere göre. O zaman koyu renkli yüzeyler ışığı çok soğurur dersek bu ifademiz doğru bir ifade olur. Atomun yüksüz taneciklerine nötron diyoruz. Doğru. Bir de artı yüklü tanecikleri vardı. Onlara da proton adını veriyorduk. Yüksüz olan sıfırla gösterebiliriz. Buna nötron diyoruz. Bu atomun çekirdeğini oluşturuyor arkadaşlar. Ki biliyorsunuz atomun kütlesinin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu atom çekirdeğinden meydana geliyor. Proton ve nötronların toplam kütlesi bize atomun kütlesini veriyor. Etrafındaki elektronlar da çok az bir kütleye sahip olduğu için proton ve nötrona göre onların kütlelerini çoğu zaman ihmal bile edebiliriz. Bilimsel bilgiler zaman içerisinde değişime uğrayabilir mi? Evet, uğrayabilir. Zamanla yeni yeni keşifler yapılır. Yeni yeni belki geçmişte yapılan o bilimsel çalışmaların üzerine yeni çalışmalar yapılır ve o bilimsel bilgiler güncellenebilir, değişebilir. Bir şeker, bakın C altı H on iki O altı formülüyle gösteriliyor. Bakın bu şekerin, basit şekerin formülü. Bu molekülde arkadaşlar hangi elementler var? C ile gösterilen bakın altı tane karbon elementi var. Çünkü C ile gösterilen karbon. on iki tane hidrojen elementi var. Ve altı tane de oksijen elementi var diyebiliriz. O zaman burada karbon elementi bulunmaz dersek acaba doğru mu yapmış oluruz? Tabii ki yanlış olmuş olur. Ve cevabımızı bu şekilde işaretledik. İşaretlemelerimizin sonucunda arkadaşlar yirmi dört puanı alıyoruz ve devam ediyoruz. Bir boşluk doldurma sayfası geldi karşımıza. Damıtma, süzme, Dalton, J J Thomson, bileşik proton ve soğurulma kavramları verilmiş. Uygun olan kavramlarla da tamamlamamızı istiyor. Hemen biz de o zaman tamamlamaya çalışalım. Nokta nokta atom modeline göre atomlar bölünüp parçalanamaz. Evet, atomlar bölünüp parçalanamaz. Böyle berk küreler şeklindedir diyen kimdi?
Dalton'du. Evet, bu da zaten Dalton atom modeli olarak adlandırılıyordu. Işık düşen yüzeylerde oluşan e, ısınma, değil mi? Yani ışık, güneş ışınları da mesela düştüğü yüzeyleri ısıtır. Buradaki e, ısınmanın sebebi arkadaşlar ısığın, e, ışığın soğurulmasıyla alakalıdır. Işığın soğurulması ile gerçekleşen bir durumdur. Eğer ışınlar yansıyorsa zaten ne olacak? Orası e, ya hiç ısınmaz ya da çok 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 az miktarda ısınabilir. Ama sonuçta ne olacak? Işığın soğurulması için ışığın orada tutulması gerekiyor bir süre ki ışık bir enerjidir biliyorsunuz. O enerji sebebiyle orası ısınmaya başlıyor. Üçüncüye hemen geçmiş olalım. Petrolün rafinerilerde çeşitli ürünlere ayrıştırılmasında arkadaşlar damıtma yöntemi kullanılıyor. Damıtma yönteminde de e, maddelerin kaynama noktası farkından yararlanılmış, e, yararlanılmış oluyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Damıtma yöntemi. Bunu da söyledik. Ve burada bulduk. Bulduklarımızın da üzerine çiziyoruz. Atom çekirdeğinde bulunan yüklü parçacıklara biz proton adını veriyoruz. Az önce anlatmıştık. Yüklü parçacıklar proton, yüksüz parçacıklar nötron. Eksi yüklü parçacıklar ise elektronlar olmuş olacaktı. Protonlar artı yüklüydü. Elektronlar eksi yüklü parçacıklar diyoruz. Makarna ve su karışımını ayırmak için arkadaşlar biz süzgeç kullanabiliriz. Bu yönteme de süzme yöntemi adını verebiliriz. Gayet basit bir şekilde anne babalarımız mutfakta çalışırken, makarna yaparken onları izlemişseniz eğer görmüşsünüzdür. Üzümlü kek modelini ortaya atan bilim adamı ise J J Thomson'dır arkadaşlar. Hemen uygun olan boşluğa onu yazıyoruz. Üzümlü kek modeli. Hatta bazı yerlerde üzümlü kek modeline ek olarak karpuz modeli diyenler bile var buna. Karpuz modeli. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Sizler biliyor musunuz bilmiyorum ama bilenler bize yorumlar kısmında lütfen yazarsa, bununla alakalı bilgi verirse e, memnun oluruz. Gülümseten soru olarak da bunu size vermiş olalım. Farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelere bileşik adını veriyoruz. Evet, zaten saf maddeler neydi arkadaşlar? Saf madde deyince aklımıza ne gelecek? Bir element, iki bileşik. Burada eğer aynı tür atomlardan oluşuyorsa, aynı tür atomlar, buna element diyoruz. Farklı tür, farklı tür atomlardan oluşuyorsa buna da bileşik adını veriyoruz ki zaten burada farklı cins demiş. Farklı cins atomlardan oluşuyorsa bunlara bileşik adını veriyoruz. Nasıl mesela örnek verecek olursak bakın H iki O dedik. Hidrojen ve oksijen atomları. Yani burada farklı atom türleri var. Bunlar bir araya gelerek bakın bileşiği oluşturdu ya da karbon ve oksijen bir araya geldi, bileşiği oluşturdu diyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, bu sayfamızı da tamamladık ve devam ediyoruz. Belirtilen ışıklar altında, burada da öğrenciler genellikle e, bu tür durumları, renkleri birbirine karıştırabiliyorlar. Belirtilen ışıklar altında mavi, yeşil, sarı şeklinde. Bu ışıklar altında kitapların rengi kırmızı, beyaz ve yeşil kapaklı bunlar. Bu kitap kapaklarının hangi renkte görüleceğini boş bırakılan yerlere yazınız dedi. Arkadaşlar mavi ışık altında kırmızı bir kitaba bakarsak burada kitabın yüzeyini ben siyah görmüş olacağım. Çünkü bakın ikisi de ana renk ama bakın burada şunu unutmayın arkadaşlar. İkisi birlikte bakın ışınlar bir arada böyle e, bir araya gelmiyorlar. Yani iki ışık birlikte karışmıyor arkadaşlar. Burada olan durum ışık ve yüzey karışımı. Yani buradaki ışık yüzeye tutulduğunda ne olmuş olacak? Burası siyah görünmüş olacak diyebiliriz. Diğerinde ise arkadaşlar yani ana renklerden mavi kırmızı üzerine tutulursa siyah ya da mavi yeşil zemin üzerine tutulursa aynı şekilde siyah görünür diyebiliriz. Yeşilde ise arkadaşlar bakın burada yeşil ışık altında beyaz bir zemine bakarsak ya da beyaz kitap kapağına bakarsak kitap kapağımız arkadaşlar yeşil renkte görünmüş olacak. Ardından sarı ışık altında ben yeşil bir kitaba bakarsam ya da yeşil kapaklı bir kitaba bakarsam ne olmuş olacak? Burada sarı rengin içerisinde arkadaşlar kırmızı artı yeşil bulunduğu için kırmızı burada soğurulacak. Yani yeşil yüzeyde kırmızı soğurulacak ve yeşil yüzey yeşil ışığı yansıtacağı için burada kitap kapağımız yine yeşil görünmüş olacak arkadaşlar. Yani kırmızının içerisinde şöyle çizerek göstermeye çalışalım. Yani sarının içerisinde diyelim. Çizerek göstermeye çalışalım. Kırmızı ışınlar da var. Yeşil ışınlar da var. Böyle birlikte geliyor bunlar. Burada kırmızı buraya değdiğinde bakın burada soğuruluyor, geri yansımıyor ama yeşil ışınlar kitabın yüzeyinden yansıdığı için ben bu kitabı yeşil renkte görmüş oluyorum. Ama bakın mavi de öyle değil. Mavi zaten ana bir renk. Kırmızı yüzeye e, tuttuğumda burada yansıma olmuyor herhangi bir şekilde ve ben yansıma olmadığı için, kitaptan bana gelen bir ışın olmadığı için ben e, kırmızı kitap e, işte kapağını diyelim, sayfasını ya da siyah olarak algılıyorum, görüyorum diyebiliriz. Buradan da altı çarpı üç on sekiz puan değerinde bir e, puan alıyoruz ve e, burada bize karışım türlerinden bir soru sormuş. Aşağıdaki karışımların türünü homojen mi heterojen mi yanlarına yazın dedi. Hemen bakalım. Ayran arkadaşlar yoğurt ve suyun birleşiminden oluştuğu için bir süre beklendiğinde o dipte yoğurt çökeltisi oluşuyor. Üstte de su kalmış oluyor. Bu sebeple bu heterojen bir karışımdır. Bunu hemen yazalım.
Heterojendir. Salata aynı şekilde heterojendir. İçerisindeki domatesi, marulu, salatalığı, işte üstüne koyduğumuz o belki zeytin, peynir. Bunların hepsini ayırt edebiliyorum ben. Baktığımda tek bir madde gibi göremiyorum. Heterojendir bu sebeple. Tek bir madde gibi görülüyorsa homojendir ama tek bir madde gibi görünmüyor. İçinde farklı iki, üç, beş, altı tane madde var. Ayırt edebiliyorum ben bunu. O heterojendir diyebiliriz. Maden suyu homojendir. Homojen. Çünkü kendisini oluşturan o maddeler e, o maden suyunun her yerine eşit olarak dağıtılmıştır ve bakıldığında tek bir madde gibi görünür. Hava da aynı şekilde homojendir. İçerisinde karbondioksit, oksijen, azot gazlarının olduğu hava bakıldığında tek bir madde gibi görünüyor. Bu sebeple homojendir. Çelik de katı katı metaller arkadaşlar. Katı ve katı. Yani demirin içerisinde nikel atılıyor, başka metaller atılıyor ve bunlar bir arada alaşımı oluşturuyorlar. Ve bakıldığında tek bir madde gibi görünüyor. Bu homojen karışım diyebiliriz. Çamurda ise içinde çakıl parçaları olabilir, kum parçaları, işte su vesaire olduğunda bu heterojen bir görüntü oluşturuyor. Yani bakıldığında tek bir madde gibi görünmüyor. Birden fazla madde varmış gibi göründüğü için heterojen karışımdır diyebiliriz. Buradan da iki çarpı altı on iki puan değerinde puanımızı aldık ve devam ediyoruz. Şimdi buradan sonra da üç tane sanırım çoktan seçmeli sorularımız var. Bunları dikkatlice okuyup artık yüz puanı almaya çalışacağız. Buraya kadar e, evet on sekiz puan, seksen iki puan almış oluyoruz. Tüm soruları doğru cevaplayan arkadaşlar seksen iki puan almış oluyor diyebiliriz. Bunları da doğru cevaplayıp yüz puanı alabiliriz. Evet, yandaki bardaklarda duran çaylara şeker atılıp karıştırılıyor ve karıştırma işlemi aynı hızla yapılıyor. Bunu söyledi. Birine küp şeker atılmış, diğerine toz şeker atılmış. Ee, ikisi de karıştırılıyor. Bardakların büyüklükleri aynı. Ee, çayların sıcaklıkları da ellişer derece. O zaman yapılan deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dedi. Deneyin sabit değişkenlerinden biri çayın sıcaklığıdır. Doğru. Yani ikisinde de bakın çayın sıcaklığı aynı, sabit tutulmuş, kontrol edilen değişken. Bir diğeri karıştırma. Yani iki tane sabit tutulan değişken var. Bir de hatta şey var, çay miktarları da yine sabit tutulan değişkenlerden. Deneyin bağımlı değişkeni çözünme hızı olmuş oluyor. Neye bağlı olarak? Tabii ki atılan şekerin buradaki tanecik boyutuna bağlı olarak. Yani toz şeker mi, küp şeker mi? Hangisi daha hızlı bir şekilde çözünür? Tabii ki toz şekerin daha hızlı bir şekilde çözünmesini bekleriz. Neye bağlı olarak? İşte buradaki taneciklerin ya da şekerin tanecik büyüklüğüne bağlı olarak çözünme hızı bağımlı değişkendir diyebiliriz. Deneyin bağımsız değişkeni ise tanecik boyutudur. Doğru. Şekerin diyelim hatta.
Şekerin tanecik boyutudur. Çay çözünen, şeker ise çözücü maddedir demiş. Aman dikkat, yanlış, tam tersi olacak. Çay burada çözücü, şeker ise çözünen maddedir denmeliydi. Tam tersi söylendiği için cevabımız D seçeneği diyoruz ve altı puanımızı alıp devam ediyoruz. Yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisinin atılması doğru olmaz? Bu bir geri dönü-, geri dönüşüm kutusu arkadaşlar. Geri dönüşüm kutusu. Zaten bu sembolü de biliyorsunuz. Böyle bir sembol gördüğünüzde demek içine atılacak olan maddeler tekrar işlendikten sonra kullanılabilir hale getirilebilir. Pet şişeler plastik olduğu için mesela tekrar kullanılabilir. Dergi aynı şekilde kağıt olduğu için değil mi? Tekrar kullanılabilir işlendikten sonra. Kırık cam bardak, yine o cam bardak işte parçaları atılabilir. Cam olduğu için camın da yine geri dönüşümü mümkün. Ama yemek artıklarının ya da yiyecek artıkları, meyve kabukları, sebze kabukları, bunların geri dönüşümleri mümkün değil. Bu sebeple bunu geri dönüşüm kutusuna atmamız doğru olmayacaktır diyoruz. Bir model verilmiş arkadaşlar. Oyun hamurlarından hazırlanmış bir modellenen, evet, oyun hamurlarıyla modellenen yandaki maddeyle ilgili söylenen aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? altı puanımızı alıp artık tamamlayacağız yazılımızı. A seçeneğinde demiş ki dört farklı cins atomdan oluşmuştur. Bakıyoruz. Kırmızı ve mavi gibi bir renk var burada. iki farklı cins. Bakın iki farklı cins atomdan oluşmuş bu. iki farklı cins atom, dört değil. dört atomdan oluşmuş deseydi haklı. Yani şurası dört atomdan, yani şu farklı cinsi kapatıp dört atomdan oluşmuştur deseydi doğru olurdu ama farklı ifadesini kullandığı için dört farklı cins atomdan oluşmuştur dediği için yanlış. iki farklı cins olacak. Kimyasal formülü N A C L yani sodyum klorür olabilir demiş. Yanlış. Çünkü bunda bakın bir tane bir farklı cins bir atom, üç tane de aynı cins atom kullanılmış. Bunu mesela N H üç şeklinde gösterebiliriz. Amonyağın formülü olarak gösterebiliriz. Şu ortadaki azot olur. Bunlar da hidrojen atomları olur. Bakın N H üç bileşiğine uygun olmuş oluyor. Yani kimyasal formülü bu olabilir. Ama bunda bakın bir sodyum elementi, bir de klor elementi var. Ki sodyum klorür bizim günlük hayatta da kullandığımız yemek tuzuydu arkadaşlar, biliyorsunuz bileşik olarak. Bu da atomik yapılı bir bileşik. Atomik yapılı. Ne demek atomik yapılı? Böyle bakıldığında böyle yığın halinde böyle bir sürü atom, üzüm salkımı gibi böyle bir araya gelmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir sürü atom bir araya gelmiş. Ama bunda öyle değil. Bakın ikişerli, üçerli, dörderli, bazen beşerli böyle e, öbekleşmeler, gruplaşmalar var. Bunda öyle değil. Bunda yığın halinde bulunuyor. Bu sebeple kimyasal formülü sodyum klorür olamaz. Atomik yapılı mı? Hayır. Yanlış. Çünkü atomik yapılı olsaydı böyle görülecekti. Mesela şunlar sodyum atomları olsun. Bunun aralarda da böyle klor atomları var. Böyle bir sürü klor atomu var diyebiliriz.
Ee, bileşik olduğu için saf maddedir. Tabii ki öyle. Bu ifademiz doğru. Çünkü bu bir bileşiktir. N H üç mesela amonyak bir bileşiktir ve bileşikler saf maddelerdir demiştik. Böylece sorularımızı tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu arada bizlere selam gönderen okullarımız var. Şehit Necdet Alıcı Ortaokulu öğrencileri ve Sahra Galip Özsan Ortaokulu öğrencilerine bizler de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorunuz varsa ya da bir eleştirel bir durum varsa yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.